Seni nasıl özledim, yüreğim deli.
O neydi lan? Otolimit'e hoş geldiniz. Yine e, Ocak ayının ortasında yazdan kalma bir günden hepinize merhaba. E, canım sıkıldı, öyle dolaşıyorum arkadaşlar. Bu videonun herhangi bir konusu yok. E, ben çoğu zaman bu arada yani bu tarzda videolar çok çekiyorum. Ama çoğunu atmıyorum. E, çekiyorum böyle dolaşırken. Zaten kamera benim genelde hep yanımda olduğu için. Belki bu zamana kadar yüz tane bu tarzda video çekmişimdir ama çoğunu atmıyorum kanala. E, belki de bu videoyu da atmayacağım yani, bilmiyorum. Öyle basıyorum tuşuna, kendim dolaşıyorum, kaydı alıyorum. E, bazen bir şeyler oluyor, bazen olmuyor. Bazen sohbet muhabbet ediyorum kendimle. Aslına bakarsanız birazcık benim için terapi gibi oluyor. Yani insanın bazen böyle boş boş konuşması da biraz insanı rahatlatıyor psikolojik olarak. Ben de yani şu anda çekim yapıyorum. Bir yandan böyle konuşuyorum, bir şeylerden bahsediyorum. Aynı zamanda da araba sürüyorum. Araba sürmeyi de zaten çok seviyorum. O yüzden benim için aslına bakarsanız bu psikolojik bir terapi niteliğinde şu anda. Ee, umarım e, izleyenler için de, mesela Ege'ye çok enteresan bir çıkış kardeşim. Tebrik ederim. Umarım izleyenler için de e, terapi niteliğinde olur. Yeni gelen arkadaşlar için e, kanaldan birazcık bahsedeyim. Arkadaşlar kanalda genellikle otomobile dair e, çoğu şeyin videosunu bulabilirsiniz. Yeri geliyor kendi arabalarımızda bu şekilde vlog çekiyoruz. E, yeri geliyor uzun yola çıkıyoruz. Yeri geliyor yeni arabaların incelemelerini ya da test sürüşü videolarını e, çekiyoruz. Bu aralar araba bulmakta biraz zorlanıyorum. Dönem dönem bu oluyor. Yani araba bulmakta zorlandığım dönemler oluyor. Şu anda o dönemlerden bir tanesindeyim. Ama dönem dönem rahatlıyor. Yani bu araba bulma işinin bir matematiği yok. Bazen böyle yağıyor araba. Arka arkaya dört beş tane, altı yedi tane farklı farklı araba geliyor. Ondan sonra sonra bir anda hiç araba bulamıyorum falan. O yüzden alıştım yani o duruma. Hani araba bulamıyorum diye artık şey yapmıyorum fazla. Strese sokmuyorum kendimi. Denk gelirse çekeriz. Şu anda vlog çekiyorum. Ama dediğim gibi atar mıyım da vallahi bilmiyorum. Attıysam izliyorsunuzdur zaten. Şimdi birazcık dolaşacağız. Ee, bu arada abone olarak aramıza katılırsanız bana destek olmuş olursunuz. Aa, telefon çalıyor bir saniye. Efendim. Ha, şu an neredeyim? Şu anda bagajda sandalyeler var. Tam oraya geliyorum o zaman. Arkadaşlar abim aradı. Canı sıkılmış. Şöyle bir dönelim. Canı sıkılmış. O da Leon'u almış. <laughs> Leon'la benim e, çekim yaptığım bir yer var. Oraya geçmiş. Arabada da benim sandalyeler var. Gel oturalım dedi. <laughs> Canı sıkılmış. Duramamış evde. Şimdi plan değişti. Onun yanına doğru gidiyorum. Ne diyordum? Abone olmanızın bana nasıl bir faydası var? Maddi anlamda herhangi bir faydası yok arkadaşlar. Manevi olarak tamamen faydası var. Bir, benim motivasyonum artıyor. İki, araba bulmakta e, zorluk çekmiyorum. Araba bulmak benim için daha kolay. O bisiklet kaçta geliyor lan?
Bisiklet var ya elli altmışla gidiyor ha. Yani araba bulma işi benim için kolaylaşıyor. Bir de herhangi bir markayla ya da böyle bayiyle konuştuğum zaman özgüvenim biraz yerinde oluyor. Yani diyorum ki mesela işte benim otuz bine yakın benim otuz bine yakın takipçim var. Ondan sonra şu arabanın incelemesini çekmek istiyorum diyorum. Ee, orada birazcık daha özgüvenli konuşuyorum. Mesela yüz bin takipçim olsa çok daha özgüvenli konuşurum. Diyeceğim ki yani benim yüz bin abonem var. Ben bu arabayı çekmek istiyorum. Yardımcı olur musunuz diye sorduğumda en azından kendime güvenim gelmiş oluyor. Abone olarak bu şekilde destek olabilirsiniz yani bana manevi anlamda. Abone olan herkesin elleri dert görmesin diyorum arkadaşlar. Bu güzergahın en keskin virajları bu arada bunlar. Lastiklerimiz de şu anda hiç uygun değil. Kışlıklar var üstünde. Araba kışlıklar var. Ama hava bayağı sıcak. O yüzden çok sert girmiyorum. Selamun aleyküm. Arkadaşlar çok mesudum ya. Şu görüntünün güzelliği her şeye değer. İkisini de çok seviyorum. İkisinin de yeri bende ayrı. Ama Leon'un yeri daha ayrı. O ayrı çünkü Leon'da çok fazla yaşanmıştım. Çok fazla hatıram, çok fazla anım. Yani Leon benim ne bileyim son altı yılımda birçok şeyime şahit oldu. Birçok yere gittim falan. Onunla duygusal bağım çok daha fazla. Altima'yı ayrı olarak seviyorum ama e, biraz anı hatıra biriktirmesi lazım. Çünkü ben birazcık duygusal bir adamım. E, bir yaşantı olması lazım içinde. O yüzden yani Leon'a baktığım zaman daha farklı şeyler hissediyorum. İkisinin de yeri ayrı ya. İkisinin de olayı başka. Şimdi abimin gelmesi iyi oldu. Ben şimdi tek başıma böyle bir aktivite yapıyordum. Onun da canı sıkılmış evde. Kalktı geldi. O gelince şu an daha bir hoş oldu yani. Yemin ediyorum ortamı güzelleştirdi yani şu görüntü. Bilmiyorum, ben böyle baktığım zaman çok hoşuma gidiyor. Neyse biz şimdi birazcık oturalım. Dönüşte belki bir iki kare alırım sizin için. Dönüş yolunda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yürü. Yeni gelen arkadaşlar için anlatayım. Arkadaşlar öndeki araba da bizim, bu araba da bizim. Ee, normalde ben hep Leon'la videolar çekerdim daha öncesinde. Ama sonra hep bir eski araba kullanma sevdasından dolayı Nissan Laurel Altima aldım.
Bu arada Leon'da yazlık lastikler var hala. O yüzden o çok daha avantajlı. Bizde kışlıklar var. Ondan sonracığıma arabada E S P yok. Abim de galiba bana artistlik yapıyor şu an. Bu arabada da birazcık böyle gaza basınca arabanın içi alev gibi oluyor ya. Bu arada Leon'u takip etmek bana çok ente tuhaf geliyor ya. Yani böyle dışarıdan görmek bana gerçekten tuhaf geliyor. Sürekli kullandığınız arabayı önünüzde görünce <laughs> gerçekten tuhaf bir his oluyor. Beni yaşayanlar anlayacaktır. Bu arada öndeki taksici de iyi, iyi gitti ha. Ben şimdi bilerek yokuş aşağı çok fazla hızlı gitmiyorum. Frenler çok yorulmasın diye. Bir de fark ettiyseniz devamlı hani e, yüksek devirde devam ediyorum.
Bu arada Leon arkamda arkadaşlar. Ben onu bir yerde solladım. O solladığım yeri koyar mıyım bilmiyorum. Bugünlük böyleydi. Muhtemelen atmayacağım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki <laughs> videolarda görüşmek dileğiyle.